Çok mu üzgünsün? Çok mu acıyor canın?
Dayanamıyorum.
Senin için bir önemi var mı, bir anlamı var mı bilmiyorum ama... Ben buradayım bak. Ben seviyorum seni.
Sevme kızım beni. Sevme beni, görmüyor musun ya? Ben kime tutulsam ilk görüşte cinayet. Şu hale bak.
Her geçen gün özlemekten tükendim be, neredesin? Her gecem seninle başlayıp seninle bitmesin. Yorulmuşum bu yolda, bitmişim ben anneciğim. Yeter tükendim artık, ahı tuttu zalimin. Karanlıkta kalmışım, bak ışıklarımı yak benim. Çareler içinde çaresizdi benim düşlerim. Şimdi ay yaş olmuş sokaklarda senin serserin. Ne haldeyim bir görsen yarınım kayıp benim. İnanmazdım harbiden bir gün gelirsem aklına. Son sözün acıttı kalbimi, kırdı adeta. Nasıl yaptın anlamadım, yazıktı aşkıma. Şimdi bedduam dilimde, lanet olsun aşkına. Geçen giden bu yıllar gelmez artık, anladın mı? Bir şarkı yazdım öyle, dinlesen hatırladın mı? Unutmuşsun belki de, benimle ağladın mı? Üzülme diyordun ya, bu kalbi yakmadın mı? Korkuyordum her seferde canımı yaktı bilmeden. Ben kapında kul köleydim karşılıkta görmeden. Nankör olmasın bir insan, olmasın da harbiden. Verdiğim değer kadar değer misin be söylesen?
Yalan, her şeyin yalan senin. Gülünce gördüğüm bu gözlerimse ağlayınca kan revan. Düştüğüm bu sokaklarda maddelerdi tek kalan. Ben değildim önce var olup sonra kaybolan. Nakşederdi gözlerim aşka değer sözlerinle kaybederdim kendimi. Yalan mı söyle bir, kafamda bir kurşun ve ihanetin bedelini. Sonunda ölüm var desen de fark eder mi ki? Bıraktığın her gecemde artık ben de üşüyorum ve rüyalarda titreyip hayalde yaşıyorum. Her çalan kapımda senin hayalinle açarken yokluğunla bekleyip küfredip sövüyorum. Övüyorum ben ihanetini gerçek olan herkese. Kahrolurdum biliyorsun bir günde ölmesem, yolundaydı her bir şey. Aşkından dönmesen ve bir gün mutlu olurduk, bu aşkı gömmesen. Şimdi şarkılarda istenen bir sen ve ben varız. Yokluğunla var olan çıkmaz bir yoldayım. Boşluğunla kaybolan benim adım ve nefretim. Dün öldürdüğünüz genci bugünse defnedin.
Haylaz, Haylaz, son darbe, son darbe.